yirmi iki Mart iki bin yirmi bir Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Daha doğrusu yirmi üç Mart iki bin yirmi bir, çünkü dün başlayan korona zirvesi o kadar uzun sürdü ki ertesi sabah üçe doğru ancak bitti. Bizim de yayınımız maalesef bu saate kaldı. Bu nedenle hepinizden özür diliyorum. Başbakan Merkel ve eyalet başbakanları bu zirvede bir araya geldiler. Beklentilerin aksine büyük tartışmalar yaşandı. Öncelikle mevcut önlemlerin tamamı on sekiz Nisan tarihine kadar uzatıldı. Paskalya'da bir beş Nisan tarihlerinde temasları en aza indirmek için önemli ölçüde ek kısıtlamalar uygulanacak. Bunlar arasında buluşmalardaki kişi sayısının iki haneden beşe indirilmesi de var. Gıda satan marketler cumartesi günü açılabilecek. Dini kurumlarda yüz yüze toplu halde ibadet yapılmaması isteniyor o hafta. Bu konuda bir yasak kararı alınmadı ancak hükümet dini kurumlardan bunu yapmalarını rica edecek. Markus Söder bu durumu fiili bir Paskalya karantinası olarak tanımladı. Hükümet ayrıca vatandaşların yurt içinde ve yurt dışında gerekli olmayan seyahatlere çıkmalarını da istemiyor. Yurt dışında tatil yapanlar için dönüş uçağına binmeden önce test yapma mecburiyeti getirilecek. Bunun için enfeksiyon koruma yasasında bir değişiklik yapılacak. Bu Almanya'ya giriş için bir şart olacak. Türkiye uçuşlarında bu konuda değişen bir şey olmadı. Türkiye'den uçağa binerken zaten test isteniyordu. Bu şimdi diğer ülkeler için de geçerli olacak. yedi günlük insidans değeri yüzün üzerinde olan yerlerde yedi Mart öncesinde olduğu gibi sert kısıtlamalar getirilecek. Bunlar arasında açılan mağazaların yeniden kapatılması, sokağa çıkma kısıtlaması, bir araya gelebilecek kişi sayısı sınırlaması ve özel araçlardaki yolcuların dahi maske takma mecburiyeti olabilecek. Kuaförlerin ise açık kalması planlanıyor. Paskalya'da vaka sayılarında artış bekleniyordu. Merkel bugünlerin dinlenerek geçirilmesini istiyor. Mutasyonların yayılması ve artan vaka sayısı nedeniyle çok çok ciddi bir durumdayız. Henüz virüsü yenemedik, pes etmiyor dedi. Merkel'in yüzünden düşen de bin parçaydı toplantıda. Çok daha sert önlemler alınmasını istiyordu. Ancak anlaşılan eyaletleri bu kadar ikna edebildi. Özetle önümüzdeki günlerde gözler bölgesel ve insidans değerlerinde ve eyalet hükümetlerinin vereceği kararlarda olacak. Birçok bölgede insidans değerinin yüzün üzerinde olduğu düşünülürse bunlar önemli değişiklikler. Birçok bölgede yedi Mart öncesine geri dönülecek. Ülke genelindeki insidans değeri, yani yüz binde görülen vaka sayısı ise yüz yediye yükseldi.
Bugün açıklanan yeni vaka sayısı yedi bin yedi yüz dokuz. Geçen hafta aynı güne göre yaklaşık bin artış var. Can kaybı elli. Yoğun bakımlardaki hasta sayısı da artıyor. Birinci dalgada olduğu gibi kritik üç bin sınırı aşıldı. Alman Tabipler Birliği önümüzdeki haftalarda hasta sayısının ve can kaybının artacağını tahmin ediyor. S P D'li Karl Lauterbach da üçüncü dalganın başında olduğumuzu ve yoğun bakım ünitelerinde ilk dalganın sonuna göre daha fazla korona hastası bulunduğunu söyledi. Hastanelerde sağlık personeli konusunda da sıkıntı yaşanıyor. Halk Sağlığı Birliği personel bulmanın çok zor olduğunu açıkladı. Kuzey Ren-Vestfalya Yüksek İdare Mahkemesi bugün bazı korona kısıtlamalarını kaldırdı. Münster'de görülen mahkeme perakende dükkanlarında uygulanan randevu alma mecburiyetinin ve metrekare başına müşteri sınırının geçerli olmadığına hükmetti. Karara gerekçe olarak bu kısıtlamaların bazı dükkanlarda uygulandığı, bazılarında uygulanmadığı, bu nedenle anayasal eşitliğin ihlal edildiği gösterildi. Bu kısıtlamalar örneğin kitapçılarda, kırtasiyelerde ve bahçe malzemesi satan dükkanlarda uygulanmıyordu. Karar buna dayanıyordu. Eyalet hükümeti birkaç saat sonra yeni bir karar aldı ve aynı kısıtlamaların artık bu işletmeler için de geçerli olduğunu açıkladı. Böylelikle eşitlik sağlanmış oldu ama ters yönde bir eşitlik sağlanmış oldu. Şu an itibarıyla mağazalarda randevusuz alışveriş mümkün değil. Olan yine gariban kitapçıları oldu. Kitapçıları harcadılar matmazel. Der Spiegel müthiş bir habere imza attı. Sağlık Bakanı Jens Spahn'ın eşinin temsilcisi olduğu şirket Sağlık Bakanlığı'na maske satmış. Sağlık Bakanlığı bu şirkete doğrudan sipariş vermiş. Firmadan bir açıklama yapıldı. Spahn'ın eşinin bu siparişle ilgili bilgisi olmadığı, bu konuda bir girişimde bulunmadığı savunuldu. Bugün Avusturya'da da bir korona zirvesi vardı. Orada da uzlaşma sağlanamadı. Gevşeme, sıkılaşma olmadı. Önlemler aynı şekilde devam edecek. Doğu eyaletlerinde insidans değeri daha yüksek olduğu için ayrıca bir zirve yapılacak. Başbakan Kurz bölgesel politikalardan yana olduğunu söyledi. Yaz aylarına kadar hızlı bir aşılama ile normal hayata dönüş amaçlanıyor. yirmi yedi Mart'tan itibaren de restoranların bahçe kısımlarının açılması planlanıyordu. Ancak bu planlar da ertelenmiş oldu. Tüm gevşeme umutları Avusturya'da Paskalya sonrasına bırakıldı. Bir okulda yapılan hızlı testlerde de altmış iki kişinin testi pozitif çıkmıştı. Sonra herkese P C R testi yapıldı. Bu sefer hepsi negatif çıktı. Hızlı testlerin güvenilirliği de bu nedenle tartışılıyor.
Belçika'da ortalama yeni vaka sayısı yüzde kırk iki arttı. Sağlık Bakanı özellikle hastaneye kaldırılan hasta sayısındaki artışın endişe verici olduğunu söyledi. Bu nedenle normal sağlık hizmetleri riske girdiği için planlanan gevşemeler iptal edilebilir. bir Mayıs'tan itibaren orada da restoranların ve kafelerin açılması düşünülüyordu. Okullarda da bazı ek tedbirler getirilecek. Çarşambadan itibaren beşinci ve altıncı sınıflar okulda maske takacak. Bir öğrenci pozitif çıkarsa tüm sınıf karantinaya alınacak. Hollanda'da ise konut fiyatlarının yüzde on arttığı açıklandı. Böyle bir rapor var. Artık bu haberlere alıştık. Sürekli artıyor ama yüzde on da çok yüksek. Son yirmi yıldaki en yüksek artış bu oldu. Kriz var, fiyatların düşmesi gerekir diyoruz ama düşmüyor. Çünkü insanlar korona nedeniyle tatile falan para harcayamadıkları için eve odaklanmışlar. Faizler de görece düşük diye fiyatlar yine uçmuş. Serbest piyasa ama çok serbest olan vatandaşı oluyor. Bunun devlet tarafından bir ölçüde kontrol edilmesi lazım. Çünkü bu hep dar gelirlileri vuran, paradan para kazanmayı teşvik eden bir düzen. Bu düzenin değişmesi lazım. Bir şeyler oluyor. Ne olduğunu anlayana kadar bir bakıyorsunuz emlak kartelleri kazanmış, kiracılar, bir daire almaya çalışan aileler yine kaybetmiş. Kriz nedeniyle hemen hemen her sektör zarar ediyor. Formula bir yarışları bile zarar etmiş geçen sezon. Gelirleri neredeyse yarı yarıya azalmış. Bu doksanların sonunda Hakkinen Schumacher rekabeti vardı. Hakkinen Schumacher'in önündeydi bir yarışta. Arabasından dumanlar çıkmaya başlamıştı. Durdu, Schumacher birinci geldi. Arkadan gelen arkadaşının aracına oturup yarışı tamamlamıştı. Schumacher yarışlar esnasında kaç defa ölümden döndü. Herkesin yüreği ağzına geldi ama hiçbir şey olmadı. Gel ki iki bin on üçte kayak yaparken bir kaza geçirdi. Kafasını taşa çarptı. Hala hayatta kalma mücadelesi veriyor. Yani kader, yeri gelir içinden çıkamazsın dediğin arabadan çıkar eve gelirsin sapasağlam. Yeri gelir yolda yürürken çukura düşer, kayak yaparken kaza yapar, başına böyle bir dert açarsın. Schumacher'in bir de oğlu var, yirmi bir yaşında, o da formülada yarışıyor babası gibi. Araştırmalara göre ise çocuğu olan Formula bir pilotları daha düşük performans sergiliyor. Çünkü evde bekleyen bir kişi daha var. Onlar daha dikkatli oluyorlar. Osmanlı'da bu yüzden Yeniçerilerin evlenmelerine ve çocuk sahibi olmalarına izin verilmezdi. Savaşa gittiklerinde arkada bekleyecek kimsesi olmayanlar daha iyi savaşır diye düşünürlerdi. Son dönemde izin verilmeye başladı ve işler de ondan sonra bozuldu. İnsan çocukken daha mutludur haliyle. Hey gidi günler diye anlatıyoruz ya bazen, yaş ilerledikçe sorumluluklar ve stres artıyor. Aslında o günlerle bugünler arasında çok bir fark da yok. Sadece dertlerden bir haber, tek düşüncesi meyve toplamak olan yaşlar da o yaşlar. O günler onun için özleniyor. Üsküdar'da oyunculuk yapan bir Mevlevi vardı. Herkes onu çok severdi.
Cahit Sıtkı çocukluk şiirini onun adıyla başladı. Affan dedeye para saydım, sattı bana çocukluğumu. Artık ne yaşım var ne adım, bilmiyorum kim olduğumu. Hiçbir şey sorulmasın benden, haberim yok olan bitenden. Ne güzel değil mi? Ama işte mümkün değil. Ne kadar para verirsen ver, giden günler gelmiyor çünkü. Onun için sevgili dostlar, bırakın her günü, her dakikanın, hatta her saniyenin değerini bilerek yaşamak lazım. Çünkü İsmet Özel'in dediği gibi hepimiz ölecek yaştayız. Hoşça kalın.